Evet sevgili arkadaşlar, şiddetsiz iletişimde benim çok sevdiğim bir ifade var. Bu çok sevgili hocam Robert Gonzales'in bir sözüydü. Diyor ki, ben önemliyim ve herkes önemli. Bunun benim için anlamı şu. Benim niyetim şiddetsiz iletişim yöntemiyle kendimle ve bağlantılı başkalarıyla iletişim kurarken hem benim hem hayatımdaki insanların, yani herkesin ihtiyaçlarının karşılanacağı yollar bulmak. O nedenle bugün karşılıklı rızaya dayalı bir iletişim kurmaya çalışın. Yani her iki tarafın da ihtiyaçlarının karşılanacağı çözümler, yollar bulmaya odaklanın ve ortak anlaşmalara varın. Her iki tarafın da mutabık olduğu. Yine bulduklarınızı bizimle paylaşmaya davet ediyoruz postun altında. 21. günde buluşmak üzere.